Değerli dostlar, yeni bir günden hepinizi selamlıyorum. Takip, beğeni ve dönüşler gayet iyi. Tabii artarak devamını diliyorum. Bugün ne anlatacağım? Bugün sizlere bu kadarına da pes diyeceğiniz bir olay anlatacağım. Aslında olay şu an sosyal medyada, haber sitelerinde e, tartışılıyor, konuşuluyor. Ama gerçekten de e, öncesiyle sonrasıyla trajikomik bir vaka. Şimdi öncelikle e, konunun başlığını söyleyip sonra bir girizgah yapalım ve daha sonra ana hatlarıyla sizlere aktarmaya çalışayım. Şimdi konu şu: Osmaniye Belediye Başkanı İbrahim Çenet, Osmaniye'nin büyükşehir olması için Gaziantep'ten iki, Hatay'dan iki ilçenin Osmaniye'ye bağlanması için girişimlerde bulunmuş, sosyal medyada açıklamalar yapmış ve tabii şu an bunun yansımaları devam ediyor. Şimdi bu olaya bak geçmeden önce şöyle bir girizgah yapalım. Zamanında adamın birisi bir Allah dostunun yanına gitmiş. Efendim demiş, bizimle evliyalar arasında ne fark var? O Allah dostu şöyle cevap vermiş. Biz demiş Müslümanlar boş zamanlarımızda ahiret işiyle uğraşırız. Ama evliyalar öyle değil demiş. Evliyalar boş zamanlarında dünya işiyle uğraşırlar demiş. İşte onun için de aramızdaki yegane fark bu demiş. Şimdi bizim de bakın işte hep Avrupalılaşma, muasır medeniyetler seviyesi, işte batıdaki teknolojik hamleler vesaire konuşuyoruz ya. İşte bazen de soruyor insan ya, bizimle Batı arasında, Avrupa arasında ne fark var? İşte fark öngörü, fark düşünce yapısı, fark vizyon, fark olaylara bakış açısı. Şimdi bakın, bulunduğumuz coğrafyada, Orta Doğu'da yaşanan işte savaşlar, efendime söyleyeyim olaylar, yıllardır bitmeyen bir kaos var. Hele gelin günümüze, şu an işte Ukrayna, Rusya savaşından sonra şimdi İsrail ile İran arasında bir ciddi bir savaş devam ediyor. Hemen komşumuz İran yanı başımızda. Türkiye'de işte Cumhurbaşkanlığı düzeyinde yeni stratejiler üretiliyor, yeni açıklamalar yapılıyor. Ülke bırakın Ankara'dan ta ülkenin öbür ucuna kadar bütün vatandaşlar, herkes bu konuları konuşuyor, bu konuları tartışıyor. Çünkü son derece stratejik öneme sahip ve hayati bir süreçten geçiyoruz.
Hal böyle olunca bu, bu konulara bizim adapte olup işte konuşup tartışmamız gerekirken Osmaniye Büyükşehir Belediye Başkanı çıkıyor. Efendim biz büyükşehir olmamız gerekiyor. Bu konu Türkiye'nin Avrupa'ya girmesinden, Avrupa Birliği'ne girmesinden daha önemli. E, tabii başkanın bakış açısına göre şu an devam eden e, yanı başımızda İsrail-İran savaşından da daha önemli. Tabii ne yapmak istiyor e, Osmaniye Büyükşehir Belediye Başkanı? Gaziantep'ten İslahiye dört yol, Hatay'dan da e, şey e, Gaziantep'ten İslahiye Nurdağı, Hatay'dan da dört yolla Erzin'i sınırlarına e, alıp efendim nüfusu yedi yüz elli bin seviyesine ulaştırıp büyükşehir olacak. Şimdi bakın ben biraz araştırdım, çalıştım dersimi. Şimdi Osmaniye'nin mevcut nüfusu beş yüz altmış bir bin yaklaşık. Şimdi büyükşehir olması için yaklaşık bir iki yüz bin nüfusa ihtiyacı var. Peki Osmaniye TÜİK verilerine göre bakın iki bin yirmi üç yılında TÜİK verilerine göre otuz bin sekiz yüz doksan altı göç vermiş. Yani e, insanlar Osmaniye'den başka şehirlere göç etmiş. Peki neden? Yine TÜİK verilerinde yer alan e, şeye, kritere göre iyi yaşam koşulları, yani bu göç nedeni ve oradaki insanların iş bulamaması. Şimdi Sayın Başkan'a soruyorum. Yahu siz bir il olarak yaşam koşullarını sağlayamamışsınız. İşte insanlar işsizlik sorunu yaşıyor. Havalimanınız yok. Ee, yine sosyal medyadan baktım, işte altyapı, park, efendim trafik, birçok sorunla daha çözememişsiniz ve siz e, coğrafi konumu değiştirip nüfusu arttırarak büyükşehir olmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu akıllara zarar bir şey, e, durum. Şimdi gelelim şeye. Bu e, nasıl yansıdı? E, sosyal medyada ve kimler tepki verdi? Tabii bundan önce artık e, şimdi M H P Genel Başkanı'nın Osmaniye'li olması münasebetiyle bu çıkış tabii ciddiye alınmış. Şu an haber siteleri, hatta hatta Osmaniye'deki bazı yerel gazeteler artık bu işin bittiğini, sürecin tamamlandığını, sadece parlamentoya sunulacağını ve orada geçtikten sonra Osmaniye'nin büyükşehir olmasının adımının atılacağı ve resmileşeceğini dahi yazmışlar. Yani bu kadar inanmışlar. Tabii hatırlayacağınız gibi Osmaniye daha önce de, daha önceki yıllarda da Yine Ceyhan ve Yumurtalık'ın Osmaniye dahil e, olması ile ilgili girişimlerde bulunmuştu. Ama e, ne yazık e, onunla muvaffak olunmamıştı. Ya şimdi şöyle bir e, pencereden bakmamız lazım. Şimdi bu konuda e, Gaziantep eski milletvekili Şamil Tayyar e, güzel bir cevap vermiş. Yani böyle nükteli bir cevap vermiş. Yani e, illa büyükşehir olacaksanız gelin Gaziantep'e bağlanın. E, Gaziantep'le birlikte büyükşehir olun. E, M H P Genel Başkanımız da Gaziantep'ten aday olmasından büyük onur duyarız demiş. Yani <laughs> gayet e, güzel bir cevap. Ama inanın bakın bu gerçekten gülünüp geçilecek bir e, konu değil. Yani daha da e, işin şeyi e, tuhaf e, yönü ve tehlikeli yönü bu Büyükşehir Belediye, e, Osmaniye Belediye Başkanı bu büyükşehir hayalini haritada da resmen resimleştirmiş. Yani çizdikleri, oluşturdukları haritada Nurdağ, İslahiye, İslahiye ve Dört Yol Erzin'i de kendi içlerine almışlar. Şimdi Gaziantep'te tabii Şamil Bey'den sonra Melih Meriç de bir açıklama yaptı sosyal medyadan. Bunun işte çok böyle ne bileyim tehlikeli bir açıklama olduğunu, çok içi boş bir açıklama ve talep olduğunu ifade etmiş. Tabii ileriki günlerde belki diğer işte AK Parti milletvekillerimiz, işte yerel yöneticilerimiz de bu konuyla ilgili bazı cevaplar vereceklerdir. Ancak işte en başta dedim ya, işte Avrupa neyle uğraşıyor, biz neyle uğraşıyoruz. Şimdi biz bu bakış açımızı düzeltmediğimiz sürece inanın ne teknolojide Japonya, Güney Kore, ne işte ekonomide Çin veya diğer işte Avrupa'nın gelişmiş ülkelerini yakalayamayız. Yahu Allah aşkına pandemiden sonra bakın yeni bir dünya kuruluyor. Yeni bir e, yaşam e, biçimi oluşturuluyor. İşte enerji güvenliği, gıda güvenliği, iklim değişikliği. Yahu Allah aşkına Sayın Başkan, Sayın İbrahim Çenet, Osmaniye şu an il, il olarak yani e, akıllı şehir oldunuz mu? Sanayi şehri mi oldunuz? E, efendime söyleyeyim teknolojik patlama mı yaş, yaş, e, yaşıyorsunuz? Japonya'yla mı rekabet ediyorsunuz? Ekonomide Çin'le mi rekabet ediyorsunuz? Kabuğunuza sığmıyorsunuz da büyük şehir e, e, olunca e, şey mi, başkent mi olacaksınız? Yani bu bence büyük bir gaf. Ben otuz yıllık gazetecilik hayatımda daha böyle içi boş ve kamuoyunu gerçekten boşu boşuna meşgul edecek bir açıklama ne duydum ne dinledim. Ki programın başında da söyledim. Yani şu an coğrafyamızda, ülkemiz hemen yanı başımızda savaşlar oluyor. İşte birçok ülkenin Orta Doğu'da planları var, işte hesapları var. Türkiye bu konuda son derece stratejik bir coğrafi konumda bulunuyor. Ya bizim bunları konuşmamız lazım. Bunların tartışılması lazım. Yani biz şu an e, ana muhalefetin bile e, iç e, konulara, işte ülkemizdeki iç siyasete yönelik konuşmalarına bile biz tepki gösteriyoruz. Çünkü e, Türkiye, ülkemiz e, böyle e, savaş hallerinde, çevremizde Orta Doğu'da e, savaşlar olduğunda ve konu bir milli birlik ve beraberlik olduğunda kenetlenen bir yapısı var. Siz e, bu nasıl bir şey cesaret ki siz böyle kritik bir süreçte sınırların güvenliğinin konuşulduğu, işte efendime söyleyeyim A B D, İsrail, İran, Türkiye ekseninde yeni yeni görüşmelerin yapıldığı, işte Avrupa şey Orta Doğu'daki diğer ülkelerle ülkemizin ciddi temaslar kurduğu, Suriye'de daha halen bazı şeylerin oturmadığı bir süreçte çıkıyorsunuz. Efendim dört yol Erzin, İslahiye, Nurdağ'ını alalım, büyükşehir olalım. Bu Avrupa Birliği'ne girmemizden de daha önemli. Yani ben söyleyecek laf bulamıyorum. Yani taşıma suyla değirmen dönse veya bal demekle ağız tatlansa iyi, biz de Paris'i de Barcelona'yı da Gaziantep'e bağlayalım. Yani bununla, bununla sizin söylediğiniz arasında da hiçbir fark yok. Yani bu konu ben şuna üzülüyorum. Az önce dedim ya, bu kadar önemli şeyler varken şu an sosyal medya, haber siteleri, kamuoyu bu konuyu işte yorumluyor, tartışıyor. Bir bilgi kirliliği, bir dezenformasyon oluşuyor. Bunun kimseye de faydası yok. Olmaz da. Yani akıllara zarar bir iş. Ve bunu söyleyenin bir belediye başkanı olması da daha üzücü. Ne diyelim? Başka da bir şey e, <laughs> diyecek söz bulamıyorum ben. E, maalesef bizim işte e, olaylara bakışımız, işte vizyonumuz, ileri görüşlülüğümüz e, gerçekten e, yaşamsal alandaki en büyük handikaplarımızdan birisi. Onun için hep ne diyoruz? Yöneticilerimize de söylüyoruz. Yani e, en azından yöneticilerin yanında Harun'un, Reşit'in yanında nasıl bir Behlül Dane varsa e, bu yöneticilerimizin yanında da aklı selim insanlar olmalı. Aklı selim insanlar orada e, yanlarında çalıştırmalılar, istihdam etmeliler. Yoksa böyle e, gafla dolu e, açıklamalarla gerçekten e, kamuoyu nezdinde de e, küçük düşerler ve sosyal medyada böyle alay konusu olur. Bugünlük de bu kadar diyelim.
Ee, yarın yine e, Gaziantep özelinde bir kavram karşı, kar, kargaşasını anlatacağım size. Yarın görüşmek üzere. Ee, esen kalın diyorum. Takip, öneri ve yorumlarınızı da arttırarak lütfen sürdürelim.